İçime ata ata yer kalmadı, doldu da taştı bile bardak. Duvara mı konuşuyorum, kime söylüyorum, evde misin tak tak. Tehlikeli haller, kötü sinyaller, bunlar ilişkiye dair. Bitti mi bitiyor, geriye dönülmüyor, zorlama demiş bir şair. Radyoda çalarsa şarkımız ağlama, zamanla alışırsın. İlk birkaç hafta zor geçer ama hayata karışırsın. Bay bay gidiyorum affet. Tay tay yürüyorsun sabret. Bunu bir tavsiye farz et. Daha küçüksün aşk için sen. Bay bay gidiyorum affet. Tay tay yürüyorsun sabret. Bunu bir elveda farz et. Çok bunaldım gidiyorum ben bay bay. Bye bye bye. Bye bye bye. İçime ata ata yer kalmadı, doldu da taştı bile bardak. Duvara mı konuşuyorum, kime söylüyorum, evde misin tak tak. Tehlikeli haller, kötü sinyaller, bunlar ilişkiye dair. Bitti mi bitiyor, geriye dönülmüyor, zorlama demiş bir şair. Radyoda çalarsa şarkımız.